Sevgimizin bir tanesiydi Müjgan. Saçları sırtına kadar sırma sırma dökülür. Elleri ufacık, gözleri dört defa lacivertti. Ve de her ne hikmetse o da bana gönüllüydü. Öyle bir sevdim ki Müjgan'ı, dünyamı şaşırdım, haddimi bilemedim. Evleniriz gibi geldi bana. Evimiz, yuvamız olur, ışığımız yanar. Fakir soframız kurulur gibi geldi. Sahil bahçesinde gazoz içerekten gizli gizli mali hülya kurardık. Sonra da çarşılara giderdik, eşya beğenirdik elden düşme. Aynalı konsolumuz, topuzu karyolumuz bile olacaktı. Müjgan'ın her an, her bir daim yanında olacaktım. Ama olmadı. Gitti. Nereye mi? Paraya gitti abicim. Paraya. Nasıl da sevmiştim yıllarca ben seni. Her akşam bekledim yollarını. Elbet bir gün biz yuva kurarız derken duydum. Evlenmişsin sen. Zengin bir gençle. Zengin olsaydım sensiz kalmazdım. Her an düşünüp seni hiç ağlamazdım. Param olsaydı aşkım kalırdın. Seve seve yanımda benimle yaşardın. Nikah resimlerimizi de çektirdiydik. Sonra Karpucu Raşit abinin kayınbiraderine borç ederekten nişan yüzüklerimizi bile yaptırmıştık. Ama Müjgan takmadı bunu. Takamadı. Uçuverdi elimden. Meğer gizlice altın bir kafes bulmuş kendine. Müjgan'ın gelinliğini hususi diktirmişler. Benim gibi telduak kiralamaya kalkışmamışlar yani. Öyle sevindim ki mesut ve bahtiyar olsun diye dualar ettim her gece. Sonra mı ne oldu? Müjgan gibi ben de birbirimize ettiğimiz sözleri, ettiğimiz yeminleri unuttum. Bir daha mahalleye gelmedi Müjgan. Gelemedi. Bizim dar ve eski sokaklara otomobili sığmıyormuş dediler. Senede birkaç ay zaten Avrupa'daymış dediler. Zaman şifalı bir ilaçtır, unutursun dediler. Unuttum. Ben de unuttum. Hiç aklıma gelmedi. Hatırlamıyorum Müjgan'ı. Hatırlamıyorum şimdi. Bu şiiri de ben yazmadım zaten. Unuttum abi. Ben de unuttum. Hatırlamıyorum şimdi. Müjgan'ın gözleri ne renkti? Müjgan'ın gözleri ne renkti?
Öptüğünü düşünüyorum dudak yerine parayı. Para için açar mı sevişenler arayı? Madem para mühimdi, al koluna parayı. Çantana da koy sen aldığın o kocayı. Zengin olsaydım sensiz kalmazdım. Her an düşünüp seni hiç ağlamazdım. Param olsaydı aşkım kalırdı. Seve, seve yanımda benimle yaşardı.